Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 6s şarj almama vakasını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kendi soketi bağlı arkadaşlar üstünde. Hemen deniyoruz, bakıyoruz şarj alacak mı? Hayır arkadaşlar, şarj almıyor. Cihaz açılmıyor da ben pilini dışarıda şarj ettim. Açılmadı arkadaşlar cihazımız. Hemen dışarıdan bir soket deneyelim. Bakalım o şekilde açacak mı cihazımız? Sağlam olduğundan emin olduğumuz bir soket deneyelim. Evet arkadaşlar, şu anda şarj aldı. Ama tabi cihazımızın U2'si arızalı. Yani U2 dediğimiz şarj entegresi arızalı. Şu an bakın arkadaşlar, bu yönde almıyor. Bak, bu aksesuar desteklemiyor uyarısı verdi. Bu yönde şarj alıyor. Kendi soketinde bir tekrar deneyelim. Bunda hiç almadı. Bu yönde de hiç almadı arkadaşlar. Size soketin sağlam olduğunu şöyle teyit edelim. Cihazın şarj soketini bir ölçelim bakalım bir arkadaşlar. Voltaj gelecek mi? Ekran gözüküyor mu? Evet, şu anda gözüküyor. Şu an en sağ ve en soldan 5 volt almamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz 5 voltumuz var. Yani soketimizin voltaj hatları sağlam. Bak, sadece voltaj diyorum. Data hattı demiyorum. Sadece voltaj hattı sağlam. Cihazımızın U2 yani USB kontrol entegresi arızalı arkadaşlar. Yani yeni soketle mesela o gösterdiğim soketi cihaza montaj yapsak, montaj etsek cihaz yarın bir gün tekrardan şarj almama vakasıyla bizlere tekrar ulaşacaktır arkadaşlar. En sağlıklısı USB kontrol entegresini değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan eskisi gibi video çekmeye başlayacağım arkadaşlar sizlere. Her hafta salı ve yine cumartesi günü akşamları sizler için videolar çekip paylaşacağım inşallah.
Cihazımız daha önceden hiç sökülmemiş. Tertemiz bir cihaz arkadaşlar. Hemen şuradaki şu bandı bir sökelim arkadaşlar. Çünkü U2 yani USB kontrol entegresi bu cihazlarda burada. Bu cihazlarda normalde de iPhone'larda olduğu gibi iki tane bilinen şarj entegresi var. Aslında biri gerçek şarj entegresi Tigris, bir diğeri de adı da bu cihazlarda Tristar. Yani eski adıyla da U2 5S'lerde olduğu gibi USB kontrol entegresi. Bu cihazlarda U2'yi söküp takarken cihazımıza en küçük, en dar ağızlı nazlı takmamız gerekiyor. Ben QX861DB kullanıyorum. En küçük nazılla 270-70 ısı 40 hava kullanıyorum arkadaşlar. En küçük nazıl taktığım zaman. Sizin objektifinizde bir netleyeyim. Evet, burada arkadaşlar elimizin titremesi sebebiyle burada bir şeyler uçtu. Hemen düzeltelim onları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen yerine oturtturduk geri. Burada blendajla temizleyelim arkadaşlar.
Şurayı da hafiften, çok hafif bir şekilde kaldıralım. Tekrardan blendajla temizleyelim arkadaşlar. Bakalım temizlenmiş mi? Evet. Şimdi ben her işte, her cihaz tamir ederken söylediğim gibi ben çıkma entegreden yanayım. Her zaman çıkma. İlla sıfır takacaksanız da tekrardan kalıp yapın arkadaşlar. Yani hazır kalıplara güvenmeyin. Kendiniz tekrardan sıfırdan güzel bir kalıp yapın entegrelerinize. Ben her zaman çıkmadan yanayım. Entegreye para verene kadar hurda anakart alırım. Onun üstündeki parçaları kullanırım. Orijinal olduğundan en azından %100 emin oluyoruz. Şimdi bir bakalım. Yönümüz bu şekilde tutarsak sol üst taraf. Noktamız o tarafa bakacak. Entegreyi tabii ben videoya başlamadan önce kalıpladım arkadaşlar. Kalıp ben sıvı lehim olarak da Alpa kullanıyorum. Yıllardan beri Alpa kullanıyorum. Çok memnunum. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada da bir kapasitörüm direnç midir yerinden oynamış. Bunu da oturtacağız arkadaşlar şimdi. İlk önce bir U2'mizi oturtturalım. USB kontrol entegremizi. Evet, her ikisini de oturtturduk arkadaşlar. Şimdi biraz soğusun. Biz de soğumasına yardımcı olalım.
Şimdi hemen kendi soket üstünde bir kontrollerini yapalım bakalım. Cihazımız şarj alacak mı? Evet arkadaşlar, cihazımız şarj almaya başladı. Kontrollerini yapıyoruz. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bilgisayarımıza da bağlayalım. Bakalım bilgisayarımız görecek mi cihazı? Cihazımız bilgisayarda gördü arkadaşlar. iPhone 6s olarak cihazımız şarj da aldı. Cihazımız şarj da aldı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.